Lan! Ya Zeynep!
Ne?
Ya nereye gidiyoruz? Kaybolacağız bak, sonra beni suçlayacaksın yine.
Yahu okun gösterdiği yere gidiyorum işte.
Ne o, Antarktika'ya geldik be!
Ay Mete'nin gönderdiği yer işte bu. Güvenmiyor musun Mete'ye? Sen senin arkadaşın.
Lan
İstemiyorsan sen dön. Ben devam ederim.
oldu, seni yalnız mı bırakacağım burada?
<laughs> Beni yalnız bırakma. Ne korkacağım ya, ben hiç korkmam böyle şeylerden.
Ne? Ne? Ya.
Kurt muydu o?
Yok canım, ne kurdu? Şehrin göbeğinde.
Şehri gerizekalı. Ormanın içindeyiz.
Ya ormandayız. Yok ama şeydir. Yani köpek sürüsüdür. Tamam. Tamam karıcığım, merak etme, kocan yanımda.
Ne kocası be? Yalancı koca.
Ne yapıyorsun ya?
Fırsatçı, her seferinde bir sarılmalar, bir kucaklamalar, bir şeyler.
Allah Allah, yardım ediyoruz.
Ya bırak ya. Benim seni korumana falan ihtiyacım yok. Oh.
Ah kalırsın öyle. Allah'ım işte yani vuruyorsun vuruyorsun anlamıyor ki.
Terzi bulacağına yardım et. Çek. Çek.
Ya kaçsın sen, 65 mi net?
Ne 65 be, ben 55 kiloyum. Oh, oh.
Allah bizim cezamızı versin.
Fatih, hiç mi hayatında karda yürümedin?
Ah.
Her taraf çalışıyor hala.
Biz kimiz ki ya?
Şuradan yürü. Ay yine girdim. Çok kötü girdim kara. Çık buraya.
Dur dur dur.
Yok artık. Aa!
Ah.
Burada kalalım böyle ya.
Ah, gelip kurtarsınlar bizi.
Onlar da bizden daha kötü durumda olamaz ya. Söyle zengin ailene. Gelsinler alsınlar. Sizin helikopteriniz falan yok mu ya? Ne biçim zenginsiniz siz be?
Geçen sene sattı babam. Selin!
Orhan!
Selin!
Orhan!
Selin!
Orhan!
Selin!
Sus!
Ne? Kurt mu?
Bir şey duydum sandım.
Selin!
Ya yakında bir yerdeyiz ama telefon... Ah çok güzel.
Ne oldu?
Telefon çekmiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya, ne yapacağız peki?
Yükseğe. Daha yükseğe.
Ha?
Hadi. Ah!
Ne oldu yüksek yüksek? Babasının kızı derine en derine diye.
İşte kar geldi.
Ara. Ara ara 911 ara, FBI helikopter. Selin!
Ne 911 gerizekalı. Türkiye'deyiz. Çıkamıyorum. Yükseğe çıkmamız lazım. Hadi Fatih çık. Allah. Ya nereye gidiyorsun? Hayvan.
Yardım etmeye çalışıyorum gerizekalı.
Hava karardı.
Farkındayım gerizekalı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Muhtemelen öleceğiz.
Ay. Öleceğiz burada. Kurda kuşa yem olacağız.
Dur kendini kötüye alıştırma. Belki donarak ölürüz.
Çocuğum var benim. Çocuk yaşlı annem yok.
Oğluma iyi bak, tamam mı?
Salak salak konuşma ya. Ah, Fatih ben yapamıyorum. Sen git. Git kaç kurtar kendini Fatih. Bırak beni burada. Git git. Ha? Ha? Fatih ben ciddi demedim onu, şaka yaptım. Fatih gitme, bırakma beni burada. Of. Ölmek herif. Hepiniz aynısınız zaten. Başınız sıkışınca kaçarsınız. Bir de bana güvenebilirsin diyordu. At sen de at bir tekme. At, hiçbir şey hissetmiyorum zaten soğuktan. Ne oldu? Ne geldi? Ağır mı geldi söylediklerim ha? Bir de kucakladı bile.
Zeynep.
Ne?
Sus ve bak.
Kurtulduk.
Kurtardım.
Fatih, Fatih. Ah, ah.
Kesin 75.
Of ne 75, 55 diyorum, yalan mı söyleyeceğim sana ya? Ayağımı hissetmiyorum. Ay ne olur götür beni artık buraya, yalvarıyorum. Hadi, hadi son bir.
Kurtulacağız.
Hadi, hadi son bir. Hadi. Aa, bu ayağımı da bırakmış. Belim kırıldı.
Sen yürü yeter.
Allah. Fatih, ayağımı tutmuyor diyorum sana. Hadi. Tut elimi. Tut. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Aa! Süpersin aslansın sen. Hadi Fatih. Aslansın aslan. Hadi. Hadi. Başladım. Gerçekten. Çok az kaldı. Hadi Fatih. Hadi.
Merak etme. Düşürmeyeceğim seni.
Hadi. Hadi. Yeterince düştük zaten. İçim kar oldu. Ayağım.